Artık habersiz değilsiniz.
Bir konuydu. Bu noktada yeterli çalışmayı ortaya koyamadığımız için grubumuzda Mayıs ayı içerisinde değerlendirmek noktasında bir değerlendirme oldu. Önümüzdeki meclisimizde hep beraber değerlendireceğiz.
Başkanım keşke bunu gündeminize alsaydınız da insanları öyle davet etseydiniz. Yani madem bunu
Başkanım sen bizi davet ettin.
İlave
gündeminize neden kendi meclisinizde onaylayıp daha sonra bu kadar insanı niçin davet etmediniz?
4.30'da yazı geldi dün.
Şimdi biz pazar günü buraya niye geldik başkanım?
şöyle ifade edeyim. Normalde bu meclis gündem maddemiz böyle yoğunlukla geçen bir gündem maddesi değildi. Bu ilave gündem maddesi olarak geldi. Dediğiniz gibi son dakikaya kaldı ve Mayıs ayı içerisinde değerlendirelim diye grubumuzda da bir değerlendirme oldu. Ya kusura bakmayın, ben ilk meclis toplantımıza böyle ilgi alaka var diye düşünerek bu konuyu ele almıştım.
Niye davet etmediniz başkanım? Biz Çorlu olduk yani başkanım, öyle mi?
Evet. Efendim?
Biz Çorlu mu olduk şimdi?
Nasıl Çorlu olduk derken?
Birlikte Çorlu mu olduk şimdi?
Birlikte olacağız gene Mayıs ayı içerisinde.
Başkanım burada bir ihtilaf yok. Sorun şu, bu insanlar niye davet ettiniz? Onu anlamıyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım sizi kim çağırdı o zaman buraya? Niye geldiniz o zaman?
Bize öyle madde geldi.
Öyle madde geldi ama bak maddeyi kabul etmedi arkadaş. Demek ki sizin yeriniz yok.
Evet. Meclis birinci başkan, efendim bir gündem daha, maddemiz daha varmış.